Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda harikulade bir lezzetle sizlerle beraberim. Ee, chocolatechip cookie bar yapacağız. Bu ne demek? Damla çikolatalı kurabiye barı. Ya bunun tam bir ismi yok. Yani evet, damla çikolata, kurabiye ama kurabiye değil. Bu bar gibi biraz brownie'ye benziyor, biraz kekimsi, böyle her şeyden <laughs> var. Yemelere doyamayacaksınız gerçekten. Bolca çikolata, bolca lezzet, bolca güzel koku. Yapımı inanın çok kolay, çok az malzemeyle evinizde şipşak yapıp evdekileri hoşbeş edebileceğiniz mükemmel bir tarif sizlerle. Ben malzemelerimi hazırladım. Hadi başlayalım. Gramajlarımız tabii ki videonun altında yazıyor. Burada ne yapıyorum? Çok amaçlı unum var. İçerisine karbonatımı koydum. Çünkü biraz kabarmasını istiyorum. Mısır nişastamı koyuyorum. Bir kaşık yardımıyla bu minnoşu güzelce karıştırıyoruz. Eğer ki bir tarifte kurular ayrı bir yerde, sıvılar ayrı bir yerdeyse kuruları hani bir araya koyun diyorlar ya, işte unu koyun, bilmem neye koyun falan denildiği zaman muhakkak hepsini karıştırmayı ihmal etmeyin, tamam mı? Anlaştık. Eritmiş olduğunuz tereyağını, ama burada tereyağı, margarin gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Çok ağır olmasını istemiyorsanız margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz gayet. Kaseye koydum. Esmer şeker ve toz şeker kullanacağım ben. Esmer şeker bunun tadını birazcık daha ağırlaştırıyor, kabul ediyorum. Ama her zaman dediğim gibi evinizde esmer şeker yoksa, çünkü herkesin evinde olmak zorunda değil. <laughs> Bütçeye göre, tamam mı? Bütçeye göre. Yani toplam şeker miktarı kadar, esmer şeker ve toz şeker miktarı kadar toz şeker de kullanabilirsiniz. Esmer şekerimi koyuyorum. Ardından toz şekerimi koyuyorum. Şekerlere doymayalım. Kalorilere doymayalım. <laughs> Gerçekten öyle. Patlayacağız. <laughs> Spatula ile şöyle bir güzel bu minnoşu karıştırıyorum. Zaten tereyağı ve şekerin birleşimi çok güzel. Yani kolesterol tavan. İyice karıştırıyorum. Anlaştık mı? Minnoş minnoş. Oy. İçerisine vanilya esans koyabilirsiniz veya şekerli vanilin koyabilirsiniz. Ben şekerli vanilin koyuyorum. Çünkü bulması marketten daha kolay. Bunu da karıştırıyorum. Ardından yumurtalarımı koyup çırpma teliyle karıştırmaya devam edeceğim. Şöyle koyuyorum.
Ve karıştırıyoruz. Eğer ki eliniz yorulursa şöyle şurasından tutup, bakın tam şu ortasından tutup içeri doğru çevirirseniz o kadar yorulmazsınız, haberiniz olsun. Karıştırdıktan sonra içerisine unlu karışımımızı koyuyoruz. Hepsini. Bodos. Hadi. Bodos değil. Bunu da karıştırmaya başlıyoruz. Eğer ki çırpma teli zor gelirse spatula ile de devam edebilirsiniz. Hatta ben spatulaya geçtim bile yani. Bak geçtim. Çok yıvışık bir hamur. Bak. Görüyor musunuz? Yıvış yıvış. İçerisine damla çikolata koyacağım ama siz isterseniz hiç damla çikolata koymak zorunluluğunuz yok. Bir tane çikolatayı parçaları da bölebilirsiniz. Beyaz çikolata, bitter çikolata, sütlü çikolata, karamel, meyve. Yani canınız, o güzel gönlünüz ne isterse onun içerisine koyabilirsiniz. Hatta brownie gibi harcı döküp arasına beyaz çikolataları koyup üstüne tekrardan harcı da dökebilirsiniz. Beyaz çikolata, bitter, yani çikolata, hangi çikolata cinsini seviyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Harikulade olacaktır. İçerisine damla çikolataları koyuyorum ama tamamını değil, üstü için de biraz ihtiyacım var. Şöyle bir koydum. Bu yavrucanı karıştırıyoruz. Şimdi bu yıvışık hamurumuzu ne yapıyoruz? Bir karış, yirmi santim gibi bir e, kenarı var. Bir kare kalıp kullanacağım ama bunu evinizde yoksa hiç önemli değil. Yuvarlak kalıp olabilir, kelepçeli kalıp olabilir veya bu e, ısıya dayanıklı cam kaselerinizde de gayet gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bunu ne yapıyorum? Kalıbımın içerisine bocalıyorum. Spatulamla kalıba koyduktan sonra şöyle kenarlarını, üstünü biraz daha düzleştiriyorum. Üzerine de damla çikolata koyuyorum veya parça çikolata, canınız hangisini isterse. Şöyle aralıklı, hani güzel bir görsel versin. Onu yaptıktan sonra yemeden önce de ağzımız, gönlümüz hoşbeş olsun. Ve en son üzerine gizli malzemem deniz tuzu. Duygu, deniz tuzunun bunun içerisinde ne işi var derseniz, inanın bana tatlıyla tuzlu birbirine inanılmaz gidiyor. Zıt şeyler gıdada, bir tabakta, bir tatlıda, bir tuzda gerçekten harikulade bir lezzet uyandıracaktır. O yüzden de güvenin bana, eğer ki evinizde deniz tuzu varsa bu tamamen size kalmış. İsterseniz koymayabilirsiniz. Sadece tadını efsane yapıyor, söyleyeyim. Şöyle üzerine birazcık bir pincik böyle tuz gezdiriyorum.
Şimdi bu minnoşkoyu önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz dakika kadar pişireceğim. Dakikada diyebilseydim <laughs> gerçekten çok güzel olacaktı. <laughs> Ama her zaman ama her zaman her videomda söylediğim gibi her fırın birbirinden farklı. Lütfen çok dikkat edin. İçinin yumuşak kalması lazım, ıslak çıkması değil. Yumuşak kalması lazım. Anlaştık mı? Şimdi ben bu minnoşkoyu fırına. Hadi. Bu o kadar güzel kokuyor ki şu an fırından çıktı. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Battı balık yan gider diyerek bunu mideye gömmeden hemen önce hazır fırından çıktı. Sıcak sıcak. Kesiyorum. Kenarlarını. İsterseniz bunun içerisine yağlı kağıt da koyabilirsiniz ama ben koymayı tercih etmedim. Yani o sırada biraz tembelliğime geldi. O yüzden kalıbının kenarlarından şöyle kesiyorum. Ve kalıbımızı çıkartıyoruz. Hu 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 hu. Harika. Yavaş yavaş kesiyorum. Soğuduktan sonra da kesebilirsiniz ama ben o kadar bekleyemeyeceğim. <laughs> Çikolatalar da içinde güzel güzel erimiş. Mükemmel bir lezzet bombardımanı olarak bizi bekliyorlar. İnanılmaz bir kokusu var. Gerçekten. <laughs> İsterseniz benim gibi sıcak sıcak, isterseniz soğuduktan sonra çok rahatlıkla bu güzel lezzetin tadına varabilirsiniz efendim. Şimdiden ellerinize kollarınıza sağlık. Afiyet bal şekeri olsun. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.